Sende biraz sanatçı ruhu var sanki.
Sanatçı hiç yok. Ben bir tek şiir yazıyordum. Gerçekten bununla ilgili okulda başarılarım var. Hep okulumu temsil ettim, bulunduğum bölgemi tes- temsil ettim.
Nasıl şiirler yazıyordun, konusu neydi?
Biz Trakya'da Atatürk aşığı bir toplumuz. Ee, bize Atatürk'e aşık olmak öğretildi, saygılı olmak öğretildi. Ben Atatürk şiirleriyle var oldum. Okulda Atatürk şiirleriyle başarıya elde ettim. Hala görüştüğüm öğretmenlerim var. Ee, isterseniz oradan bir e, şey söyleyebilirim.
Vallahi çok isteriz, hadi söyle lütfen.
Şiirimin adı Mustafa Kemal Seslense. Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size. Ben Mustafa Kemal'im hey! Ben Mustafa Kemal. Uzun uzun şiirlerim vardır benim.
Karşımızda Atatürk sevdalısı bir şair var.
Ben çok seviyorum, çok aşığım Atatürk'e. Böyle gözlerim dolar, ağlarım.
Harikasın. Sana kocaman bir alkış. Bravo! El açması böreğin iç harcı için doğranan pırasalar sıvı yağda sotelenmeye başlıyor. Zirva kebabı için tencereye tereyağı konuluyor. Az önce eşinle olan hikaye yarım kaldı. Zor süreci atlattınız, sonra düğününüz oldu. Peki şu an durumlar nasıl?
Şu an dört yaşında bir tane kızımız var. Hazal okula gidiyor. Biz altı yıl çocuk yapmamaya karar verdik.
Neden?
Ee, evimizi alalım dedik, düzenimizi kuralım. İlk arabamızı aldık. Arabamızı aldıktan sonra biraz daha yükselttik, biraz daha yükselttik. Biraz birikimimizi yaptık.
Peki evi aldınız mı?
Evet, e, arabamızı sattık. Biraz da kredimizi çekip e, evimizi aldık.
Peki araba ne oldu?
Arabamızı sattık.
Tekrar almadınız mı?
<laughs> Şu an geri almadık ama alacağız inşallah.
Ana yemek zirva kebabı, diğer adıyla mutancana için kuşbaşı doğranmış kuzu eti tereyağıyla soteleniyor. Börek için kavrulan pırasalara salça ve tuz ekleniyor.
Bu arada pırasalarım on numara oldu. Tuzunu, pul biberini ekledim, salçalarını ekledim. Güzelce kavurdum. Pırasalar harikaymış.
Zirva kebabı için arpacık soğanlar soyuluyor. Yarışmacılar hakkında ne düşünüyorsun merak ediyorum.
Yani özünde iyi insanlar. Öyle gerçekten e, bu hafta çok e, kötü bir karakter görmedim ben. E, ama e, çok suskunlar. Bana keyif vermiyorlar.
Ha sen bayağı mücadele etmek istiyorsun yani.
Dişli rakip istiyorum. Bunlarla kavga edesim gelmiyor. Bir şey diyesim gelmiyor. Yorum yapasım gelmiyor.
Arpacık soğanlar tek tek soyuluyor.
İpek Hanım bugün de pasif bir şekilde devam edecektir bence gününe. Çünkü dün nasılsa bugün de aynı İpek Hanım. İpek Hanım değişmedi. İpek Hanım zaten pasif.
Dün biraz sessizliğe kaçtı. Bence bugün gergin olacaktır, savunacaktır da.
Ama benden çekeceği var bugün. Öyle bir şey yok.
Zirva kebabında kullanılacak bademler sıcak suda bekletiliyor.
Bunlar burada olsun. Ben muhallebiyi karıştırayım ki soğusun.
Peki muhallebi soğuduktan sonra ne yapacaksın?
Muhallebinin içine krem şanti koyacağım.
Bakla çorbası için dereotları yıkanıyor. Sen zaten bakla getirmişsin. Neden marketten tekrar bakla aldın?
Marketten bakla aldım Gürbüz. Çünkü getirdiğim bakla pek hoşuma gitmedi. Markette daha e, iyisini gördüm.
Yani çorbada marketten aldığımız baklayı mı kullanıyorsun?
Evet, onu kullanacağım. Etlerimizin bir tık daha pişmesi gerekiyor. Bir on dakika daha pişecek.
Zirva kebabı için soyulan arpacık soğanlar etle birlikte kavrulmaya başlıyor. Zirva kebabı için kuru kayısılar, incir ve erik tezgaha alınıyor. Zirva kebabı nasıl bir yemek?
Bol zengin bir yemek. Yani bunu yiyenin aç kalması imkansız. Ben her şeyi sunuyorum bugün onlara. Karbonhidrat sunuyorum. Protein sunuyorum. Ya meyvem var. Daha ne yapayım?
Sadece zirva kebabı bile yetermiş.
Meyvem var, bol sebzem var, kuzu etim var, tatlım var. Yani aç kalktım diyen bizden değildir.
Zirva kebabı için kuru yemişler büyükçe doğranıyor. O baklaları nasıl hazırlayacaksın?
Ben şimdi bunları so- şey yapacağım, çöplerini ayıklayacağım, ondan sonra yıkayacağım. Çünkü küçük küçük olduğu için komple yıkansın hepsi.
Şimdi çorbaya geçtik değil mi?
Evet, çorbaya geçtik. Çorbayı bitirelim ki en azından diyelim ki bir yemeğimiz bitti.
Bakla çorbası için taze baklaların uç kısımları bıçakla temizleniyor. Dün iki kişi daha beş verdi ama neden özellikle senin üstüne geldiler dersin?
Yani şöyle, dün ben şey yaptım biliyor musun Gürbüz? Biraz heyecana kapıldım. Çok sert yorumlar yapamadım.
Yemekleri beğendiğini söylediler.
Hayır, beğenmedim. Çok e, sert yorum yapamadım. Beğenmediğimi dile getirdim. Kolay olduğunu dile getirdim ama yumuşak bir dille dile getirdiğim için beğenildi.
Beğendiklerinde oldu ama.
Ama ben sadece inciğini beğendim. Ee, arası, salatasını beğendim. Salataya beş puan mı vereyim ben? Allah aşkına.
Ama onlar beğenmene rağmen bilerek düşük verdiğini söylüyor.
Her şeyi beğenen Ege Bey'di. Ege Bey'e laf bile söyledim ben.
Ben dünkü menüyü çok uğraştırıcı buldum. Ee, uğraştırıcı bulduğum için beğenmediğim şeyleri zaten tadarken anında söyledim. Yaptığım yorumlara paralelde üç tane beğenmediğim şeyden puan kırıp yedi verdim. Verdiğim puan herhangi bir pişmanlık duymuyorum. Hak ettiği şekilde hak ettiği puanı verdim.
E, Arzu Hanım ve Ege Bey arasında e, bir kollama yakınlık olup olmayacağını bugün daha net bir şekilde göreceğiz. E, Arzu Hanım'la e, Ege Bey'in masadaki yorum uyumundan bunu görmüş oluruz ama e, Arzu Hanım'a en yüksek puanı veren Ege Bey'in Arzu Hanım'dan bunun karşılığını alacağını düşünüyorum.
Baklalar bol suyla yıkanıyor. Zirva kebabı için suda bekletilen bademlerin kabuğu soyuluyor. Markette pomakça birkaç kelime öğretmiştin. Nasılsın ne demekti?
Kasi.
Kasi. Başka ne vardı?
Ee, eğer iyiysem, dobrasam, nema pari, nema jeni, neme sohojeni, tam senlik bir söz.
Ne mapari, ne majeni, ne mesoajeni.
Hojeni ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Para yok, karı yok, evlilik yok.
<laughs> Bunu benim için mi yazmışlar?
Evet, senin için yazmışlar Gürbüz.
Vallahi pomakça tam bana göre bir dil.
Tamam, yine bayağı oldu.
Kabuğu soyulan bademler etle kavrulmaya başlıyor. Diğer kuru yemişler de ete karıştırılıyor. Üzerine sumak ve sıcak su eklenen zirva kebabı diğer adıyla mutancana pişmeye bırakılıyor.
Şimdi sen bir saat kayna.
Yalnız suyun böyle az mı olması gerekiyor?
Evet, çok fazla su girmeyecek. Çünkü meyveler çok fazla su çekmeyecek. Böyle bu pişti diye düşünüyoruz.
Şimdi hemen tatlıyı aradan çıkartsak mı?
Tatlıyı çıkartıyoruz.
Kaseye konulan sütle ıslatılan kedi dilleri dikdörtgen tepsiye yan yana sıralanıyor. Vallahi geçen hafta ta Samsun'dan gelen yarışmacımız Hatice burada kedi dilini kendi yapmıştı. Buradan kendisine sevgiler. Yani yapmıştı ama olmamıştı.
Ben de isterdim. Eğer onlara e, hazır yufkayla börek sunsaydım tabii ki de bunu yapardım. Ama iki hamur işini aynı anda yapacak baba yiğit varsa karşıma gelebilir.
Pastaya konulacak çilekler doğranmak üzere tezgaha alınıyor. Arezu dün kendini savunabildi mi sence?
Çok fazla kendini savunamadı gibi.
Ya!
Bir de çok fazla şanslıydı. İnanılmaz şanslıydı ki pazartesiye denk geldi. Herkes tutuktu. Kimse onu gömmedi. Ben dahil.
Çilekler küçük küçük doğranıyor. İpekçim, yarışmaya neden katıldın?
Niye katıldım bu yarışmaya? Ee, hem arkadaşlarım, hem ailem, hem de takipçilerimden yarışmaya katılmamla ilgili çok şey aldım. Ee, katıl, katıl İpek, sen yaparsın İpek, edersin İpek, yemeklerin çok güzel, tatlıların çok güzel. Ee, hem yarışmaya katıl, hem güzelce Trakya'mızı tanıt, hem güzelce oraya adapte ol, güzel bir e, izlenim olsun, bize keyif versin. Bir de hep aynı yemekleri gerçekten e, insanlar sıkıldığını düşündüm. Hep aynı yemekleri görmekten. Biraz değişik tatları bence istiyoruz. Halk olarak istiyoruz. E, ben de normal bir e, <laughs> pirzola koyabilirdim, incik koyabilirdim. Ama ne yaptım? Gerçekten e, hem yöresel tatları koymaya özen gösterdim, hem de değişik bir şeyler sunmak istedim.
İçine bir paket krem şanti konulan muhallebi blenderla karıştırılıyor. Sütle ıslatılmış kedi dillerinin üzeri muhallebiyle kapatılıyor. Kedi dilli pastanın üzeri doğranmış çileklerle süsleniyor. Bu tarifi nereden öğrendin?
Yani hem biraz internetten biraz değiştirdim. Daha böyle tatlı hale, daha sevilen bir hale getirdim onu.
Kedi dilli çilekli çikolata soslu pasta buzdolabında dinlenmeye bırakılıyor.
Yani benim dün pastam e, dört aşamadan geçti zaten. Tamam, belki kalıptan çıkamadı. Okey, onu diyorum ama bu sadece bu e, şeyleri hmm, e, Dilimleri e, sadece böyle düzecek. Üstünde bir tane böyle e, mama gibi bir şey at, muhallebi atacak. Oldu onun pastası yani.
Benim için çok basit bir pasta, çok kolay bir pasta bu. Pasta da olmayabilirdi. Böyle sütlü bir tatlı olabilirdi. Çünkü yemek ağır bir yemek. Yani doğum günü pastası gibi bir pasta, ben bilmiyorum. Garip geldi bana menüde. Yani tuhaf buldum açıkçası.
Sabah bana Aslı'nın sosyal medya hesabını kontrol ettiğini ama bazı şeylerden şüphelendiğini söylemiştin. Neydi anlatsana?
Şüpheli hareketlerde e, hissettim. Ne için hissettim? Hemen şöyle söylüyorum. yüz bin takipçisi var. yüz bin takipçide altı yüz beğeni, on beş yorum hiçbir şekilde olmaz. elli altmış bin izlenme olmaz. Bir kere on bin başı e, onda biri kadar beğeni. O onda birin beğenisinin de e, onda ikisi kadar yorum olması gerekiyor. İzlenmeleri beğeniyle orantılı olması gerekiyor. Baktığın zaman e, dışarıdan bir hesap şöyle anlaşılıyor. E, iki yüz bin takipçisi var. iki yüz bin takipçili bir insanda bakıyorsun ki on bin <laughs> tane beğeni var. E, on bin tane beğenide bakıyorsun otuz tane yorum koymuş. Ama izlenmelerine bir giriyorsun iki bin üç bin. Yani bir insan onu izlemeden bir kere beğeni atamaz. İzlemeyen bir insanın e, o kadar beğenisi nasıl oluyor? İzlenmeyen bir video nereden o beğenileri alıyor? İşte ya bizim etkinlik gruplarımıza başvuruyorlar e, ya da bot basıyorlar ki biz her zaman etkileşim gruplarını bottan daha iyi görüyoruz. Çünkü dışarıdan bakıldığı zaman anlaşılmıyor.
Pırasa böreği için açılan mayalı hamurun üzeri sıvı yağla yağlanıyor. Ortasına bir kase yerleştirilen hamur bıçakla eşit şekilde kesiliyor. Yan yana duran parçalar üst üste gelecek şekilde ortada birleştiriliyor. Hamur tekrar açılmak üzere katlanan tarafı ters çevriliyor. Annen mi daha güzel yemek yapıyor yoksa kayınvaliden mi?
Yani şimdi e, annem benim için dünyadaki her şeyden daha önemli. Çünkü dört tane çocuğa tek başına bakmış, büyütmüş mükemmel bir insan. Tabii ki de annem diyeceğim. Kaynanam kusura bakmasın ama.
Kayınvalidenle hiç aynı evde yaşadın mı?
Kaynanamla aynı evde kaçtığım dönem iki üç ay yaşadım.
Yağlanan tepsiye iki kez açılan mayalı hamur yerleştiriliyor. Hamurun üzerine pırasalı harç konuluyor. Aslı seni kıskanıyor mu sence?
Yani bence kıskanıyor. Kendini rakip olarak bir tek beni görüyor.
Bu arada Aslı senin için bana göre İpek pasif bir yarışmacı. Rakip olarak görmüyorum. Pasif olarak devam edecek demiş.
Bugün görsün diyorum. İzlesin ve görsün pasif miyim, enerjik miyim?
Ha bir de her şeyi konuştuğum için masanın delisi benim demiş.
Her şeyi konuşmak başka, boş konuşmak başka bence.
Anlaşılan Aslı kendine çok güveniyor.
Yani e, ne yapmış da bu kadar kendini övüyor ben anlamadım yani. Ekstra benden fazla bir konuştuğu şey koku.
Aslı'nın amacı ne sen?
Yani bence halkı yanına çekmeye çalışıyor. Tamamen gününü oynuyor. Öyle bir cadılık yaptığını da düşünmüyorum ekstra.
Vallahi adaletli puanlar dağıtmaya geldiğini söylüyor.
He, beş puanla mı? Benle aynı puanı vermiş. Nasıl adaletliymiş? Benim tek şeyim dediğim gibi ilk günden kırmak istemedim. Basiretim bağlandı. Kötü yorumlar yapmayarak iyi bir şekilde beğendiğimi dile getirdim ama böyle olmaması gerektiğini çok güzel anladım. Ee, ben de onlar gibi yapacağım bu saatten sonra. Madem onlar kırmaya gelmiş ben de kırarım, ne olacak? Bir tık da sıcak suyumuzu daha ilave ettik mi? Ve
Çorbamız tamam mı?
bitti!
Gel bunu oynayarak kutlayalım.
Dur mutfağı toplayayım, oynayacağız.
Bakın dün beni çok eleştirdi zaten. Bugün aşırı derecede ondan böyle çok güzel, çok havalı, yani çok şahane bir şey bekliyorum. Çünkü benim mutfağım çok temizdi. İçeri geldi pırıl pırıl bir mutfak bekliyorum zaten. O çok önemli. Mutfağına da gireceğim. Masası benim masamda hiçbir kusur yoktu. Çok güzeldi, çok renkliydi. Ondan daha şahane. Bana beş puan verdiğine göre ben bakacağım bugün yani daha çok harika bir şey bekliyorum ondan.
Bitti mi?
Bitti.
Bence oynamayı hak ettik. Hazır mısın be ya?
Hazırız.
Hazır mısın?
Hazırız.
O zaman geliyor.
Gelsin. Ve ben gidiyorum üstümü değiştirmeye.
Bravo!